Bugün sizlerle beraber yorumcumuz Ahmet Trontosun'la beraber Minecraft'ta hardcore oynayacağız. Hoş geldin Ahmet'i.
Hoş bulduk.
Ben de Yusufi. Arkadaşlar bugün hardcore oynayacağız. Böyle bölüm 1 bölüm 2 diye başlayacağız arkadaşlar. Sıfırdan başlayacağız. Şuna şöyle yapalım. Yusufi, Ahmet'i, Ova. Başla, yapıştır. Arkadaşlar bu seri öyle kafamıza göre olacak. Ölünce bitiyor yani, anladınız. Yani Kasımpaşa.
Yani Kasımpaşa.
Karlı bir dünyada doğduk. Hardcore. O yanımızda da köy var. Bakayım.
Çana yani çana zil yaparsın.
Çanı zil yaparım. Evet, mantıklı arkadaşlar. Mükemmel bir bilgi Ahmet Notosu'ndan. Bugün arkadaşlar kapıyı mı alacağım?
Kapı yani. Kapı da en önemlisi o.
Kapıyı yaparız gerekirse. Düzeldi mi? Tamam, kasma düzelmiş Ahmet Donatos'un yorumcumuz. Evet, hardcore hakkında ne düşünüyorsun Ahmet?
Hakkı.
Ölünce biteceğiz. Yani ölünce bütün seri bitiyor. Bu arada Ahmet'i bilmeyenler arkadaşlar kardeşim.
Ölürse üzülürüm yani. Bütün eşyalarım gider.
Evet, yazık olur. Seriye gider.
Emekli.
Evet, emeklerimiz yazık olur. Aferin, güzel. Güzel bir tespit. Arkadaşlar kendisi 4 yaşında da konuşabiliyor. Güzel bir info. 4 yaşında olup konuşması. Bir dünya, adeta bir dünya klası. Tam abisinin kardeşi. Çünkü konuşabiliyor yani bu ilk defa pat dedi patladı.
Kasımpaşa.
Evet Ahmet, kart topu bulduk, ne düşünüyorsun? <clears throat> Yap bir.
<clears throat>
Oo, ne kadar güçlü <clears throat> yapıyorsun Ahmet. Bu arada takma ismimiz şey olacak arkadaşlar. Ben ona Ahmet'i diyeceğim, o da bana Yusufi diyecek. Değil mi Ahmet?
Evet.
Ne? Ne bir daha söyle.
Evet.
Evet, Yusufi.
Evet. <clears throat>
İşte bu. Çöle kar yağmış arkadaşlar. Burası Sahra çölü tam olarak. Helal lan Yusufi.
Köle yağdı çok saçma.
Dur dur. Ha. Yok lan, çöle kar yağıyor sen bilmiyor musun? Ali de bilindik bir YouTuber, üstelik editör, aynı zamanda matematik profesörü, aynı zamanda mükemmel bir üstad ve benim öğrencim. Oğlum biz ne berbat bir kafa bu ya. Biz nereye düştük ya? Koşamıyoruz ya. Harbi farklı bir dünyaya gireceğim de yok, hayır hayır. Soğumak yok, soğumak yok. Helal lan Yusufi. O ne lan öyle tatlı mı? Bas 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 bas. Güzel bir yer bulduk. Şöyle bir etrafımıza bakacak olursak.
Ben de diyorum evini buraya yap.
Hı.
Bütün evini buraya yap.
A new follower.
Allahu Ekber. Altıma ettim ya. Bir saniye bakmam lazım. Nusay Binli 477 takip etmiş. Hoş geldin. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada bir tane madenimiz var.
Güzel.
Buraya inebiliriz. Burayı yok edebiliriz. O ne lan Ahmet? Oo an.
Salya. Salya.
Bir şey söyleyeceğim, o nasıl oldu? Bir şey söyleyeceğim, o nasıl oldu ya? Ben Enderman'in gözlerine bakmadım. Bakmadım bu arada. Öyle bir şey. Ben bakma, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Şimdi o zaman